Tabii siz iki dakikada hemen izliyorsunuz. Ben burada bu videoyu hem çekiyorum, hem editlemeye çalışıyorum, hem bilmem ne. Az konuşma şeklime bakın, iki büklüm kaldım ya. Böyle mi olacağız ki? Annesinin çiçeği. Eymen'in demesi gibi elfeta. Elfeda tatlım, elfeda. Heh, aferin. Sen kaldırdın zaten atlamada.
Bir şey diyeceğim. Bir şey değil mi?
Ne?
Anne bir şey diyeceğim. Ee, ne diyeyim?
Ben kalp derdindeyim, Eymen bir şey derdinde.
Ee...
Böyle bir aşk görmedim. Bu niye sıkmıyor gene ya? Oy. Annesinin çocuğu. Hoş geldin. Karlar düşer. Düşer düşer ağlarım. Ne derim var ya, köle zavraya geçtik ya. Kız içine niye giriyorsun? Sen girmeyeceksin, gelen girecek. Bunu makineye atamam aşkım. İsmi çiçeği. Yerim ben, yerim. Ben rengini çok beğendiğim için bunları annemden çaldım.
Aldım. Hırsızlık mı yaptın?
Evet.
Yalan yok. E ben, ben montumu giyeyim.
<laughs> Montla temizlik mi yapacaksın çocuk?
Montumu. Yapacağım. Yapılır.
İş bitmiyor idi. Bitmiyor, bitmiyor. Vele, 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 vele. Eymenci. Her yere fırlatıp atlıyor. Endişeleniyorum ya. Bez kendi kendine hareket ediyor.
Evet.
Böyle cam mı silinir?
Evet.
<laughs> Hadi oğlum bastır biraz. Hadi. Hani yediğin ekmekler haydi. Hiç ekmek yemiyor mu? İşte beyin diyor ki Tuğba boş ver. Şimdi aşkım sen camları sileceksin, ben de bakacağım. Geleceğimden daha parlak.
If you want the best of my heart, you just gotta see the good in me.
Selam tatlımlar, ben geldim. Bugün hafta sonu ve ben mutfağa girdim. Zaten her zamanki yerimizdeyiz yani. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Ben Trendyol'dan ilk defa beyaz bir eşya aldım. O da geçen videolarımı izleyenler bilirler. Bir tane ocak almak istiyordum. Bir aydır falan araştırmadaydım. Satıcıyı da gerçekten o kadar çok darladım ki bütün sorularımı sordum yani. Çünkü ben hem emaye hem de böyle wok tarzı e, istiyordum. Hem de böyle gömmeli. Ankastre. E, çünkü camlardan çok korktuğumu da söylemiştim. Camlardan çok korkuyorum. Onun patlama riski çok fazla yüksek. O yüzden şu an kargoda <clears throat> muhtemelen bugün gelir diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Ben de servisi falan çağırırım çünkü geldiği zaman açmayacağım. Ee, sizinle hem onu paylaşmak istedim. Hem de şunun lambalarını değiştirdim. Şöyle yakından göstereyim hatta size. Şu an çok kirli. Görüyor musunuz? Evet. Camı falan var. Çok kötü gerçekten. Bakar mısınız şundaki pisliğe?
Yani o kadar temizliyoruz zannediyoruz işte. Bunun e, içine kadar girmiş yani yağ, buhar. E çünkü devamlı zırt pırt çıkmıyor bu cam yani sonuçta. Bunun böyle pimleri var. O pimlerini çıkarttım. Benim gibi bu tarz bir e, davlumbaz mı diyoruz biz buna? Aynen böyle küçük pimleri var. Bu pimlerden çıkıyor. Ben şimdi bunları güzelce yıkayacağım. Gittim bir milyoncudan iki tane beyaz ampul aldım. Şimdi bunları buraları falan temizleyeceğim. Bir de ocağımın altını temizleyeceğim. Çünkü altında biliyorsunuz levha işlenmiş bunun altında. Bu yüzden bunu da değiştirip altını güzelce bir silmem gerekiyor. Yaparken e, kolay olsun hem adamlar için hem de altı çok kirlenmiştir yani muhtemelen. Çünkü geçen hafta mı ondan önceki hafta mı ne temizlemiştim. Bayağı yağlanmıştı. Sadece üstünden levhayı temizliyorum ben normalde. Başka türlü yapılmıyor. Hemen ışığı yakalım. Bakın ne kadar güzel oldu. Ben sarı ampul sevmiyorum arkadaşlar. Sarı ampul sevmediğim için ne var ne yok her şeyi beyaza döndürüyorum. Değil mi aşkım? Selam vereceğim mi? Hmm. Annesinin çiçeği de evde. Annesinin çiçeği. <laughs> O da bana vuruyor. Şöyle göstereyim bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Ne kadar aydınlık. Geleceğimden daha parlak.
O değil de motor çok değişik.
E motoru var tabii aşkım.
E, motor tabii.
Ben onları çıkarttım, makineye attım bir tane. Bugün inşallah benim e, erzak dolabım var. Onları falan da temizlemem gerekiyor. Bir de eğer zamanım kalırsa bu mutfağın dışını falan da silmem gerekiyor şuraları. Çünkü içini zaten giriyorum hani e, elimde devamlı bez olduğu için içini devamlı temizliyorum. Hani oraya sonuçta tabak falan koyuyoruz ama dışlarını hani böyle çok fazla şey yapamıyorum. İçlerini temizlemiştim. Dışlarını güzelce bir temizlemem gerekiyor. Çünkü haftada bir kere bunu yapmaya çalışıyorum. Ama e, bu hafta bazı problemlerden ötürü bir türlü böyle yapamadım. Elim çok gitmedi. E, o yüzden perdeyi falan da çıkartırım. Muhtemelen perdeyi falan da camı falan da silerim güzelce.
Bir de mi yapacağım? Ben de yardım edeyim mi?
Evet aşkım. Evet tabii ki. Senin yardımın olmadan ben nasıl kalkarım bu işin içinden?
Yani okulda olsan o.
Okulda olsan yapamazdın tabii efendim.
Hani ben şey hani eski bir tane şey vardı. Hani bir tane fotoğraflar var ya, o eski bir şeydi. Hani çok isterdim.
Ekran çok şöyle dalga dalga oluyor herhalde. Çok beyaz ışıktan oldu.
Evet.
Değil mi? Neyse kapatalım burayı. Neyse ben şuraları bir temizleyeyim hemen. Ne olur ne olmaz hemen zil çalabilir. Temizlerimizi de hazırladığımıza göre temizliğe başlayabiliriz. İşler gene beni bekliyor. Bu arada size söylemeyi unuttum. Bunu da değiştirdim arkadaşlar. Bakın. Hatta Gözdiş'e de söyledim. Onun da burası bozulmuş. Galiba gitti bundan aldı. Birkaç gün uğraştı ama sonunda o da yaptı. Yani gerçekten çok memnunum. Böyle yapıyor. Şöyle yapıyor. Güzel. Şimdi şuraları hemen temizleyelim. Benim bir tane böyle, hatta bunlardan üç tane falan yedek aldım. Bunu, bunları sadece mutfakta kullanıyorum arkadaşlar. Oy oy. Biraz böyle gri tarzı olduğu için çok çiziliyor arkadaşlar. Çizik görüntüsünü hiç sevmiyorum. O yüzden mecbur böyle çile çekiyoruz. Çıkmıyor idi. Ama işte benim şu şeylerden de korkuyorum. Şunlar da bozulacak diye. Gerçi artık bunlara ihtiyacım kalmadı. Kesebilirim aslında.
Evet arkadaşlar, bunu da kestim. Şu kesme bölümü var ya, oradan kestim arkadaşlar. Çünkü gerçekten ihtiyacım kalmadı orada. Böyle bunu kullanabilirim. Sadece şu tezgahın altında kalsa yeter. Çünkü zaten birkaç tanesi kapanmıştı arkadaşlar. Aklınızda bulunsun, bu tarz şeyleri böyle davlumbazın altına döşediğiniz zaman buhardı işte bilmem neydi. Böyle hafif böyle bazıları, bazı ledlerde kapanma oluyordu. Zaten bu bana yeterli yani. O yüzden bunu atacağız çöp. Elektronik de olduğu için gerçekten tırsıyorum yaparken.
Anneciğim, şurayı anlamadım. Ya hangisi yanlış?
Grup üyeleri nokta nokta içerisinde çalışır.
Mu? Doğru. Şurayı temizlesem. Ben anne bugün heyecanlıyım.
Neden yavrum?
Balkonu da temizleyeceğiz ama. Balkon çok kirli.
Camı mı? Burayı mı?
Ha, orayı çıkaralım.
Şunu çıkaralım da makineye atalım.
Ben çıkarayım mı? Ben çıkaramam.
Bunu makineye atamam aşkım. İsmi Çiçi. Yerim ben, yerim.
Anne peki şunun ikisi ne? Şunlar ne?
Aşkım ilgi duyduğumuz alanlarda diyor.
Hı hı. Evet. Görevi.
Görevi değil aşkım. Bak, grup çalışmalarında görev almak sabırlı olmayı öğretir. Sabırlı.
E, e, tamam da ben burası da görevi mi?
Aşkım oku, oturttur cümleleri yavrum. Sen başarılısın bir tanem sen bu konularda.
Bir yerde yanlış yapmışım, oturmadı.
Tamam olsun, olabilir bir tanem, yanlış.
Ay ay artık bitireyim de doğru yapacağım çıkıyorum.
Tamam aşkım.
Ay sen iki dakika kontrol etsene.
Tamam aşkım.
Anne daha bunu dün geçen çıkartmadın mı?
Neyi?
Dün geçen.
Perdeyi mi?
He.
Yo. Perdeyi ben daha yeni.
He ben video izlemedim ya o yüzden.
<laughs>
Ben izledim ya o yüzden. Onu soğuk ya
Soğuk tabii. Tamam aç, ben şey sıkıyorum ya sen boğulma diye.
He.
Fındık, annesinin bir tanesi. Buraları temizleyin, ocağımız gelir birazdan.
Niye bunları çıkarttım?
Onları söktüm bir tane, dokunma, kurusun onlar. Gene lazım olur.
Bir görevimi yazayım sonra hallederiz ya.
Tamam aşkım. Tamam, ödevin orada da ödevini yapalım. Böyle arkadaşlar ne yapacağız? Hem ödev yapıyoruz hem temizlik yapıyoruz.
Tamam bitti ama sonra kontrol eder.
Tamam aşkım. Aferin sana, ben inanıyorum hepsi doğrudur zaten ya. Kontrol etmeme gerek yok ki.
Ben doğru değildir belki.
Ben zaten çok şey yapmıyorum aşkım, sana öyle bakıyorum ben.
Ben ne yapayım bitti.
Tamam aşkım, sen televizyon izle istersen.
Ay ben içeride anca bir şeyler. Ben burada yapmıyorum.
Tamam. Tamam sen televizyonu izle, ben buraları bir şey yapacağım. Bunun altını şey yapacağım. Cam, camı silerken çağırırım ben seni, tamam mı bebeğim?
Sonra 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 ne yapacağım? Hani balkonu sileceğiz mi? Hani içerideki balkonu.
Ha, olur mu? Neden?
Çünkü çok kirlendi. Kaç gündür silmedik ya.
Oğlum yağmur yağdı ya, o yüzden öyle.
E, e, yaka, yapalım mı gün? Hava da çok güzel.
Hava çok güzel değil ama yine de şey yaparız.
Ay bir soğuk. Anne de
Soğuk bir tane, sen zaten yeni hastalıktan çıktın.
ya.
Ben temizlerim oraları, sen şey yaparsın, tamam mı?
E ben montumu giyeyim.
<laughs> Montla temizlik mi yapacaksın çocuk?
Montumu. Yapacağım. Yapalım. Ben salata yiyeceğim.
İyi aşkım salatanı. Komik çocuk. Komik çocuk. Hadi sen çık oğlum, hadi bak çok deterjan şey yapır. Hapşırtır hapşırtır seni.
Hmm. İnşallah gelir ocak.
Gelir bebeğim. Niye gelmesin?
Bu ocağı ne yapacaklar?
Bu ocak bir şey yapmayacak oğlum. Bu ocak bizde kalacak. Bunu belki yani ihtiyacı olan birine veririz. Kullanır. Güzelce temizleyelim. Böyle bir aşk görülmedi. Bu niye sıkmıyor gene ya? Aşkım sana demedim yavrucuğum. İnşallah bunu takabiliriz. Gerçi çıkartan takmasını niye beceremezsin değil mi? Bu bahaneyle de hem lambamızı değiştirmiş olduk. Hem de detaylı bir temizlik oldu. Şunlar var ya, şunlar olduğu için biraz küçük. Ama kırılma olasılığı çok yüksek olduğu için öyle zırt pırt çıkartamayız. Her yerde sen varsın, unutamadım. Her şeyde sen varsın. Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım. Evet, bu da tamamdır. Şimdi geriye kaldı ocağın altı. Hemen orayı da bir fışır fışır fışır, tamam. Bitti. Okey. Tamamdır. Devamlı renkli oje sürmekten şuralar oje izi olmuş. Normalde bu plaka kenarlardan böyle silikonlanmıştı arkadaşlar şuradan. Ama ben o silikonları çıkarmıştım bir kere altında şey kesmeli mi diye. İyi ki zamanında yapmışım. Bakın arkadaşlar size de göstereyim. Burası böyle. Altına levha koyulmuş. Ay çok iş var. İşte şu silikonlar çıkmadı. Silikonlar tam çıksaydı daha güzel olacaktı ama şimdi onu çıkarmaya çalışacağım. Evet tatlımlar, ocağımı görüyor musunuz siz beni? <laughs> Neyse görüyorsunuz. Ocağımı güzelce sildim. Şuraları falan da güzelce çıkarttım. Silikonlar falan vardı. Burayı komple temizledim. Mis gibi oldu vallahi. Şimdi altına bu plakayı koymuyorum şu an. Şimdilik böyle dursun çünkü plaka biraz ıslak ve nemli olduğu için ne olur ne olmaz makineyi falan bozar. O yüzden onu şu an kapatmıyorum. O biraz kurusun. Ondan sonra temizlerim tekrar altını koyarken. Şimdi şeyleri silelim. Dolap kapaklarını falan silelim güzelce. Daha benim camlar falan da var silecek. Oy. Vallahi o kadar yoruldum ki. Şurası bana yetti yani. Saatte kaç oldu? İki olmuş. Allah'tan yemeğim falan var bugün de. Ama benim kargom hala gelmedi.
Endişeleniyorum ya. Geleydi iyiydi. İnşallah bugün gelir de hemen şeyi ararım. Gerçi bugün cumartesi olduğu için muhtemelen pazartesiye kaldı. Çünkü benim çağrı merkezini falan da arayıp hani gelin kurun falan demem lazım. Oturup da ben kuramam. Bu tarz bir şey aldığımız zaman internetten direkt servisini aramamız gerekiyormuş. Çünkü bir de biliyorsunuz garantisi falan bozulma ihtimali var. Hani aklınızda bulunsun. İnternetten falan bir şey aldığınız zaman kendiniz sakın açmayın. Yani servis gelip kendi baksın, kendi açsın, kendi taksın. Hiçbir şeyine karışmayın. Neyse ay gene ben çok vallahi lakırdılaştım gene. Habire çeneme vuruyorum habire. İşte beyin diyor ki Tuğba boş ver. <laughs> Şey yapsın ya, neydi? Bizim de evde yok ki bir tane. İşte köle zavru olarak biziz. Bir tek. Neyse bana kolay gelsin tatlım. Tabii siz iki dakikada hemen izliyorsunuz. Ben burada bu videoyu hem çekiyorum, hem editlemeye çalışıyorum, hem bilmem ne. Az konuşma şeklime bakın, iki büklüm kaldım ya. <laughs> Allah Tuğba. Ay Tuğba. Kız içine niye giriyorsun? Sen girmeyeceksin, gelen girecek. Sen şimdilik böyle idare et. Tamam mı hocam? Benim yıllık hocam. Sana ne diyoruz? Eymen'in demesi gibi. El feda. El feda tatlım. El feda. Ay yoruldum ha. Bir tane soda açayım kendime ya. Hı? Heh, aferin. Sen kalktın zaten atlamadan.
Ne oldu? Ne oldu ki? Bana? Ne oldu?
Bir şey olmadı aşkım, şey düştü. Ne derim var ya. Köle zavriye geçtik ya. Sil süpür, sil süpür. Ya arkadaş ya. Sinir oluyorum ya. Hayır burayı çok kullanmıyorum da yani. Nasıl olur? Almış buhar. İşte buharın girmediği delik yok. Şurayı her gün belki şey yapıyorum ya. İlla bir yerde kalıyor. Annesinin çıça. Hoş geldin. <laughs> Oğlum hemen kolay mı yavrum? Ah yavrum. Bir camlara geçemedim. Eymen'cim orayı kapatma ya. Boğulurum ben burada. Evet tatlımlar, sonunda sildim. Hepsini çekemedim tabii ki yani. Sonuç itibariyle bunu ben çekmeye kalksam bu video olur üç saat. Buraları falan sildim. Ara tezgahı sildim güzelce. Makinem falan çok, şu an çok dolu. Makinemi falan da almam lazım. Orayı da e, hallederim biraz zaman sonra. Bunun plakasını taktım. Bu zaten güzelce temizledik. Hiçbir yerde yağ kalmadı. Her yer mis mis mis, değil mi aşkım? Tertemiz oldu.
Anne az bir şey de yapsak canlar.
Ha, şimdi aşkım sen camları sileceksin. Ben de bakacağım. Ondan sonra yerleri süpürelim.
Bak.
Halıyı da makineye atalım. Yıkayalım.
Sonra bak, sonra balkonu yıkayalım, ondan sonra bitmiş olsun.
Havada biraz güneşken.
Hadi sen. Ne Allahu Ekber. Oğlum o ne öyle? Koala. Cam silme bezlerini falan alırız. Onları getirsen bana bebeğim. Bir de sıcak su ayarla, tamam mı fındığım?
Tamam.
En son e, şu terek bölümünü falan temizleriz sizinle birlikte. Eymen'cim şimdi cam silme heyecanına vardı. O da çok seviyor. Yani acayip seviyor. Kargom da gelmedi. Neyse. Hemen şu camları da silelim. Ondan sonra yerleri falan da silerim. Yerleri sildikten sonra şuraya tereğe geçeriz. Böyle. İş bitmiyor idi. Bitmiyor, bitmiyor.
Sonra.
Kollarını ne yapayım?
Sıvazla. Yapamam.
Sıvazlayayım.
Azıcık daha.
Sıvazla. Sıvazla. Neymiş aşkım?
Sıvazla.
Bu atlette hep çıkıyor bu atlet. Haşiyeli çocuk musun? He?
Hadi, hadi yıkayacağız. Hadi balkonda yıkayacağız mı? O sonra.
Balkonu ben temizledim aşkım.
Hadi. Hangi balkonu?
Burayı mı diyorsun?
Hayır, şuradaki.
Ha tamam, orayı sonra hallederiz yavrum. Hadi sen sil.
Şunu almam gerek he.
Ama dikkat et, tamam mı? Aferin benim delikanlıma. Hadi bakalım, annesine yardım ediyor. Oğlum ne yapıyorsun yavrum? Aferin benim.
Anne ama çok soğuk, yapamıyorum.
Çok soğuk ya.
Ben bunu yapamıyorum. Sen orayı yap, ben burayı yapayım o zaman.
Tamam aşkım, sen içeride kal yavrum.
Ben burayı yapayım. Aa, şeyi dökmedim, dur. O benim he. O benim be. He?
Al. Aşkım onları niye getirdin fındığı?
Ee, sen hani bazen yetişemiyorsun ya.
Aşkım ben şey o büyük şeylerdeki camlara yetişemiyorum. Onları yapamıyorum bir tane. Onları yapamadığım için.
Anne en çok şey kirlendi. Hani var ya salondaki hani ev, balkon demiyorum ya, balkonun bir camlısı var ya şöyle en uzun.
Hı.
Orası çabuk kirleniyor.
Anladım bebeğim.
E çık çık çık. E burada hiç kir yok ki.
E, kir yok tabii oğlum. Çünkü ben genelde silmeye çalışıyorum. Şimdi hani komple temizlik yaptık ya, orayı da elimizle tekrar geçelim, tamam aşkım.
Anne ben o zaman şunu yapayım.
Sen içleri yap bebeğim, hava soğuk çünkü.
Battı gemi battı. Tamam.
Dur aşkım, içini temizleyeyim. Aman dışını temizleyeyim. Sen de içlerini temizle.
İşler diyor da hangi işler?
İç işte aşkım, sen şuraları temizle. Sen burayı temizledin mi aşkım?
Nereye?
Şurayı, şu camı temizle yavrum. O ne biçim siliyor bu ne?
Ben burası
Bez kendi kendine mi hareket ediyor?
Evet.
Böyle cam mı silinir?
Evet.
<laughs> Hadi oğlum bastır biraz hadi. Hani yediğin ekmekler haydi. Hiç ekmek yemiyor mu?
Anne başka yere geçelim, burası çok kolaydı.
Aşkım daha bitirmedin ki, nasıl kolay?
Bu bitti.
Bak bu cama devamlı yağ sıçradığı için böyle yağ olmuş.
Şey dolamıştık. İzabel'e.
Ha, evet doğru söylüyorsun. Bu şarkıyı da çok takmıştık. Aşkım.
Oralara dikkat, ayaklarını ıslatma yavrum. İyi sık, iyi sık. Şöyle döndür döndür. İçine doğru, içine doğru, dışarı değil yavrum.
Bana benim acıdı benim.
Belin mi acıdı? Daha yeni başladın ya. Şurayı sileceğim. Şuraya da azıcık yağ şöyle sıkayım. Evet bitti tatlımlar, sonunda az kaldı. Çilemize az kaldı.
Balkonları yıkadık mı tamam.
Hayır aşkım, şu tereyağı yapmamız lazım. Şimdi şu terektekileri yavaş yavaş indirelim. Ondan sonra ama şu bezlerimizi atalım. Mutfak beziyle silelim. Tamam mı fındığım?
Anne balkon.
Heh, sen git ellerini yıka. Aşkım önemli belgeleri şey yapma bir tane. Sen şimdi onları şu şey masanın üstüne çık. Şu masanın üstüne çık.
Saçmalıyorsun.
Çık. Niye saçmalayayım ya? Kırılmaz, seni tartar. Ben nasıl çıkayım? He?
Oo!
Hadi ver. Ver bana.
Al şunları da. Neyse.
Bunlar önemli şey dosyalar aşkım. Zaten.
Artık bunları kullansak mı? Bunlar özel tabak.
Özel tabaklar bunlar. Bunlar doksanlardan kalma arkadaşlar, biliyorsunuzdur muhtemelen.
doksanlardan.
Evet, bunlar annem annemin çeyizinden kalma ama ben rengini çok beğendiğim için bunları annemden çaldım.
Aldım. Hırsızlık mı yaptın?
Evet.
Yalan yok. E ben de alayım. Şaka yapıyorsun.
Şaka yapıyorum bebeğim, onu yine kiki.
Dur. Düşüyor.
Sen o dış üstleri var ya, üstlerini temizle yavrum.
Saati de temiz değil mi?
Onu ben yaparım, sen oralara şey yapma, dur.
Hadi bitti.
Sen şimdi gel yavrum, gel.
Hayır.
Gel in in. Gel kucağıma.
Allah. Allah.
İyi o.
Su döküldü. Su döküldü.
Git ayağına terlik giy, burası ıslandı yavrum.
Anne.
Hı.
Yanlışlıkla.
Tamam olsun, önemli değil bebeğim. Sana bir şey olmaz. Terlik giy aşkım.
Şu terlikler olur mu?
Hadi. Olur böyle kazalar. Yok yok aşkım, onlara şey yapmayacağız.
Şunu.
Onları ben temizliyorum zaten genelde, kullanıyorum.
Şimdi. Anne şimdi ne yap?
Sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun aşkım?
Çıkıp çıkacağım gene.
Hayır çıkmayacaksın yavrum.
Ne yapacağım?
Sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun bebeğim? Sen şimdi şu üstleri var ya sadece bak. Böyle temizleyeceksin. Bak.
Hayır o değil.
Hı.
Şuralar da kirli.
Oraları ben yapacağım. Oralara çıkamazsın sen. Tabii ki kolay. Hadi yavrum yapabilirsin.
Bitti.
Kim? Aferin oğlum, tertemiz olmuş.
Hı?
Hey! Ne yapıyorsun? Terlikle olmaz. Terliği de fırlatıp attı ya. Sen annesinin çiçeği misin?
Anne biz bunlarla yemek yiyeceğiz mi?
Hayır.
Niye? Ben yiyeceğim bana ne?
Aşkım ne yemeği yiyeceksin onda?
Ya yiyeceğim ya yemem. E anne e, sen oradan düşersin.
Düşersen tut eğme.
Sonra ben çıkacağım he.
Ben bir takayım da sen çıkarsın, tamam mı çocuğum?
He. He, tamam.
Ee, taktım perdeyi de. Şıkıt şıkıt şıkıt.
Ne yiyeceğiz? Yemek yapmadık.
Yemek var ya oğlum, bugün ne yapacak, ne yiyecektik?
He doğru. Brokoli.
Brokoli mi?
He, bu fırın, on iki olsa fırında yerdik. Canım çekti. Diyorum ki dışarı mı çıksak?
Ne yapalım dışarıda, ne yiyelim? Bir şey mi yesin? Brokoli mi alalım?
Hı, fırında.
Brokoli fırında yok. Brokoli fırında yok da keşke.
Ya fırında demiyorum.
Nerede? Markette.
Ha, markete bak.
Yok işte, baktım ben cuma günü, dün.
Baktım ben.
Ha, canım brokoli mi çekti? Brüksel lahanası gibi. Güzel oluyordu.
He, hani yapıyorduk ya, yemiştik ya dün gece.
Hmm. Olur. Evet tatlımlar, mutfağımı tertemiz ettim. Bir tek kapı kaldı.
Hangi kapı?
Şu kapı.
Hangi?
Ha bu kapı, mutfağın kapısı.
Aa, ama onu boş ver, kirli değil.
Isın aşkım, gene de temizleyelim. Vele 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 vele. Eymen'cim, bütün temizliğimizi yaptık. Eymen'cimle biraz sohbetimizi de ettik.
Kapıyı temizleyeceğiz.
<laughs> Hayır, hayır.
Şimdi on ikiyi almaya gidiyoruz. Ne?
Brokoli mi?
Bro.
Taktı brokoliye, canı brokoli çekti herhalde. Bakarız aşkım brokoli. Bugün çok yoruldum. Saat ondan beri mutfaktayım. Yani şeyleri, sandalyeleri falan temizledim. Mutfağı falan temizledim. Tabii siz hepsini çekip de atamıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz yani çok uzun bir video oluyor. Ben editlerken e, bir iki günümü falan <laughs> alıyorum. Çünkü ben yoğunum arkadaşlar. Devamlı edit time zamanı olmuyor bende.
Anne kesin sen bunu iki üç saat, bir saat çekmişsindir. dört saatte olmuştur.
Ama onu temizlik yaptım ya, ondan öyle oluyor.
Hocam.
Neyse bitti ama işte bak mutfak daha tertemiz oldu.
Hayır o değil.
Neyse tatlımlar, böyle ocağım daha gelmedi. Ocak gelsin. Ben size onu da <laughs> böyle mi olacağız ki? <laughs> Annesinin çiçeği.
Anne.
Yo.
İyi.
Niye öyle bir şey diyorsun ki?
Hadi kızım.
Ya Eymen. Darlandım bak, yemin ederim ağlayacağım.
Anne video bitsin. Anne. Anne.
Söyle.
Video bitince şeye gidelim. Markete.
Nereye gidelim? Markete mi? Tamam aşkım. Ocağım gelmedi daha. Saat üç oldu. Bugün cumartesi, muhtemelen pazartesi falan gelir diye düşünüyorum. Geldiği zaman size çekip atarım. Umarım beklediğim gibi olur. Ee, temizliğimizi de yaptığımız için biraz daha rahatım. Çünkü o oturması gereken bölümler çok, e, hala silikon kalıntıları falan vardı. Onları tekrar bıçakla kızmak zorunda kaldım. Bir de benim için gerçekten çok iyi oldu. O lambanın beyaz yapmam çok iyi oldu. Çünkü biliyorsunuz benim hava kış olduğu zamanlarda böyle buralar benim karanlık oluyor maalesef. Böyle tatlımlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Bir, bir şey diyeceğim.
Hoşçakalın.
Bir şey diyeceğim. Bir şey değil mi?
Ne?
Anne bir şey diyeceğim. Ee, ne diyeyim?
Ben kalp derdindeyim.
Ee,
Eymen bir şey derdinde.
bir şey diyecektim unuttum.
Hı, ne var? Hoşça kal demeyecek misin?
Diyeceğim dur. Ozgun'u bileyim mi öyle? Hadi dur. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Korkma hemen.
Kork. Hadi biz gidiyoruz.
Markete bay bay.
Selam baby girl'ler. Vallahi kızçılarım. Videoda yeni ocaktan bahsetmişim ama maalesef ocağım yanlış geldi. Bendeki de şansı işte. Onun yerine bana kupon gönderdiler. Ben de gittim. Çamaşır sepeti aldım. Allah'tan iade edildi de işte sıkıntı yaşamadım. Trendyol'unda böyle bir şeyi var. Siyah ocak göndermişler bir de bana. Maalesef olmadı. Ama bir dahakine gelirse inşallah o zaman çekeceğim tatlımlar. Buraya kadar beni izlediyseniz eğer abone olmayı ve destek vermeyi unutmayın tatlımlar. Öpüyorum.
If you want the best of my heart, you just gotta see the good in me.